Evet, Nâzım Hikmet bugün 118 yaşında. Onu cezaevlerinden cezaevlerine süründürenler, o kararı verenler, kararları uygulayanlar, siyasi olarak buna yol açanlar, yol verenler hiçbiri hatırlanmıyor şu anda. Ama Nâzım Hikmet yaşamaya devam ediyor. Şimdi telefon hattımızda Nâzım Hikmet'in en hayırlı evladı dediğim Melih Güneş var. Melih, yayınımıza hoş geldin.
Teşekkürler, hoş bulduk, merhaba.
Evet, sen Nâzım Hikmet'in en hayırlı evladı olarak biliniyorsun. Bugün doğum günü. Biz senin şahsında onun doğum gününü kutluyoruz. Bize doğum günüyle ilgili olarak neler söyleyeceksin? Bir de yeni çalışmaların var mı? Bunlardan bize bahset.
Nâzım Hikmet işte 118. doğum yıl dönümü bugün. Yani daha yüzyıllar da geçse hatırlanacağını, hep anılacağını düşünüyorum. Çünkü Nâzım Hikmet ulusumuzun, ülkemizin bu toprakların yetiştirdiği nadir kişilerden birisi. Homeros gibi, Mevlana gibi, Nasrettin Hoca gibi. Yani bu lafları biraz da şeyden Profesör, Türkolog Profesör Doktor Svetlana Uturgauri'den hani çalmış gibi oluyorum ama gerçek ve tarihin gelişimde bunu gösteriyor zaten. Nâzım Hikmet'le ilgili hani benim şu an yapmakta olduğum çalışmalar, işte basıma hazır bir kitabım var. Yeni bulduğum birkaç şiir var. Onların heyecanıylayım ve üstelik bu şiir çocuk şiiri Nâzım Hikmet'in. Onun dışında yıllardır uğraştığım fakat bir türlü basılamayan Nâzım Hikmet'in yayınlanmamış eserleri var.
Hı hı.
Bunlar yazıları olsun, oyunları olsun, yeni bulunmuş şiirleri olsun, külliyatına dahil edilmeyen şeyler. Galiba esas bunları yapmak lazım. Bir de hedefimde Nâzım Hikmet'in yurt dışındaki eşyalarını getirmeye çalışıyorum Türkiye'ye. Bakalım inşallah onlarla ilgili de yakın zamanda bir elle tutulur, gözle görülür bir haberler verebileceğim herkese.
Evet, çok güzel olur.
Güzel haberler.
Nazım'ın Moskova'daki eşyaları değil mi? Bundan söz ediyorsun.
Evet, evet.
Yani bir Nâzım Hikmet evi armağan etmek istiyorsun İstanbul'a.
Yani
Ama bunun zorlukları var. <laughs>
Yani buna hepimizin ihtiyacı var çünkü işte geçenlerde bir yaratıcımızın evi yandı, kül oldu. Yani böyle şeyler hep oluyor, duyuyoruz ve Nazım'ın yaşadığı mekanlar içinde her şeyle korunmuş yegane yer Moskova'daki çalışma odası ve ben bu çalışma odasını çok önemsiyorum. Yani bütün yaratımı özel Moskova dönemi, yani 51-63 ölene kadar tüm yaratıcılıklarının pek çoğu bu odada gerçekleşmiş, bu odada yazmış hikayeleri var, anıları var ve bu odaya, masasına önem veriyorum. Yani masasının üzerindeki o çizgilere, notlara belki ufak tefek, bunların eminim araştırmacılar, edebiyatseverler, okurları çok daha farklı izler bulacaklardır. Bunun yok olmadan, heba olmadan bir şekilde korunmaya alınması lazım. Yani bunlar tarihsel, kültürel mirasımız bizim. Nâzım Hikmet'in kendisi de bir kültür mirasımız. Yani onun o bir Nâzım Hikmet olgusu, Nâzım Hikmet varlığı bir kültür varlığı olarak ona gereken hassasiyet gösterilmeli diye düşünüyorum.
Evet, sen izleyicilerimiz seni tanıyorlar ama bir kere daha özetleyelim. Moskova'da uzun yıllar yaşadın, çalıştın mimar olarak ve saçları saman sarısı Vera Tulyakova Hikmet'le de yakın dost, arkadaş oldun. Hatta manevi evladı oldun onun da.
Evet.
Ve arşivde kızıyla beraber sana bıraktı kendi arşivinde, öyle değil mi?
Şöyle kararları bize bıraktı, yani kızına ve bana bıraktı kararların alınmasını.
Hı hı.
Ama bu arşiv hep o da derdi, yani Türkiye'nin malıdır bunlar derdi. Hani Türkiye'ye gitmesi gerekir derdi. Ve Nâzım Hikmet öldüğünde Sovyetler Birliği'nde de Nâzım Hikmet adına devlet arşivinde bir fon oluşmasını sağlayan kişilerden Vera Tulyakova.
Evet.
Yazarlar Birliği ile birlikte ve onun gibi bir merkezin olmasını hayal ederdi.
Evet.
Nazım için de Türkiye'de. Aynı hayali şimdi ben de taşıyorum çünkü bu arşivde yaptığım çalışmalarda belgelerin, terekenin tek bir yerde toplanmasının ne kadar önemli olduğunu gördüm. Yani biriyle ilgili bir çalışma yaparken her şeyi orada bulabiliyorsunuz arşivde. Yani bu ona hediye edilmiş bir resimden, hatta heykelden tutun, kendi müsveddelerine kadar yayınlanmış, dünyada yayınlanmış kitaplarına kadar pek çok şey şu an Rusya'daki devlet arşivinde. Tabii ki onları alamayız. Yani devlet malı artık, onlar devlet korumasında, ama onların kopyaları gelebilir ve onun bir benzeri Türkiye'de yapılabilir. Sırf Nâzım Hikmet için değil.
Evet.
Bütün edebiyatçılarımız, sanatçılarımız için. Ama Nâzım Hikmet'in tabii ki başka bir farklılığı var yaşadığı hayattan.
Ve bu ülkenin ona karşı bir vicdan borcu var diye düşünüyorum. Bu da ancak hani böyle bir merkez olursa herkes de bu merkezin çatısı altında bütün o terekeler toplanıp kültür mirasımız korunur, geleceğe aktarılır.
Evet. Peki bunu biz de dileyelim gerçekleşmesini.
İnşallah böyle bir şey olur.
Yayınımıza katıldığın için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki doğdun Nazım diyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Nazım iyi ki doğmuş ve henüz vakit varken Nazım'la ilgili yapılması gerekenler yapılmalı. 13 yıl sonra telif hakları süresi bitiyor ve eğer bu zaman içinde ciddi, disiplinli bir şeyler yapılmazsa sonrasında kim bilir saçma sapan şeylerin Nazım Hikmet'in eseri diye dinlemeye, okumaya devam edecek yeni kuşaklar maalesef.
Evet. Evet. Çok çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Nâzım Hikmet'in 118. doğum günü bugün. Onunla ilgili olarak Melih Güneş telefon hattımızdaydı. Şimdi